Düşünün, Avrupa'nın en güçlü orduları birleşiyor ve karşılarında tek bir Osmanlı padişahı var. yirmi beş Eylül bin üç yüz doksan altıda, Osmanlı Sultanı Yıldırım Bayezid, Haçlı ordularına karşı tarihin unutulmaz zaferlerinden birini kazandı. Fransa, Macaristan, Almanya ve pek çok Avrupa devletinden oluşan dev bir Haçlı gücü, Osmanlı'yı Balkanlardan atmak için harekete geçmişti. Karşılarında savaşlardaki süratiyle nam salmış ve tarihe geçmiş Yıldırım Bayezid vardı. Yıldırım Bayezid askerlerine verdiği hızlı ve stratejik hamlelerle, düşmanı Niğbolu'da kuşattı. Savaş meydanında Osmanlı süvarilerinin ani saldırıları, Haçlı ordularını paniğe sürükledi. Öyle ki, Avrupa'nın en seçkin şövalyeleri bile Osmanlı askerleri karşısında dayanamadı. Bu büyük bozgun, Haçlıların Balkanlarda Osmanlı'ya karşı giriştiği en güçlü seferin sonu oldu. Ve Niğbolu Zaferi, Yıldırım Bayezid'i yalnızca Osmanlı topraklarının değil, tüm Avrupa'nın korkulan hükümdarlarından biri haline getirdi. Tarihin tozlu sayfalarını her gün birlikte aralıyoruz. Geçmişin bugüne nasıl yön verdiğini görmek için sen de bize katıl.